Şey, sorabilirsiniz niye şey bu var benim elimde. Ya oyun oynuyordum. Ondan sonra şu oldu. Oyunu çok güzel oyun oynuyordum. Şarjdaydı. Ondan sonra da şarjı yoktu işte baktım. Çünkü şey dedi. E, on beş dedi. E, yani on beşti. Onu koy o, ondan sonra baktım o çıkmış. Geri takarken şuramın derisi soyuldu. üç saniye geçti. Ondan sonra kanamaya başladı. Şu kanı görebiliyorsunuz açık değil mi? Yeah. Neyse. Hadi bay bay. Artık bu parmağımla oynayamayacağım. Sağ parmağım. Niye? Neyse. Neyse, hadi bay bay.